Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü dersimizin konusu object pronouns, yani nesne zamirleri. Ama öncelikle nesne zamirlerimizi incelemeden önce arkadaşlar personal pronouns ve possessive adjectives konusunu bilmemiz lazım. Çünkü hem ortak kelimeler var hem kullanılan kelimeler birbirine çok benziyor arkadaşlar. Öncelikle bir hatırlayalım kısaca. Personal pronouns dediğim şey arkadaşlar benim e, kişi zamirlerim. Yani özne kullanımında, özne kullanımında benim ilk başta cümlenin ilk başta koyacağım kelimeler ve zamir arkadaşlar. Bunlar neydi? İnceleyelim öncelikle. I, ben demekti. You, sen, we, biz, they, onlar, he, erkek için o, she, kadın için o, it de cansız varlık veya nesneler için kullanılan o anlamı taşıyordu. Devam edelim. Possessive adjective'ler arkadaşlar iyelik sıfatlarıydı. Cümlede iyelik sıfatları veya sahiplik sıfatları olarak da söyleyebilirdik bunları. Nelerdi? Hemen hatırlayalım. My benim, your senin, our bizim, their onların, his erkek için onun, her kadın için onun ve its de cansız varlık veya nesneler için kullanılan, ayrıca hayvanlar için de kullanılan onun anlamı taşıyordu bizlere. Şimdi devam edelim. Esas konumuza dönecek olursak gençler, object pronouns dediğim şeyler nesne zamirleriydi. Yani cümlede nesne konumunda kullanılan kelimelerdi. Bakalım şimdi bunlar nelermiş. Me, beni, bana anlamı taşır. You, hem seni sana, hem saygı anlamında sizi veya size. Ayrıca çoğul olarak da sizi veya size olarak cümlede kullanım yerine göre bu şekilde Türkçe'ye çevireceğiz arkadaşlar. Devam edelim. E, us, bizi, bize. Them, onları, onlara. Him, onu, ona. Him e, erkek için kullanılıyor gençler aynı şekilde. E, her, onu, ona. It de e, onu, ona anlamı taşıyor. Şimdi him erkekler için kullanılıyordu. Her kadın için kullanılıyordu. It de cansız varlık veya hayvan için kullanılıyordu. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda hem personal pronouns'da hem de possessive adjective'de ve object pronouns'da da ortak kullanılan kelimelerim var. Mesela you. Hem sen demek hem seni, sana demek. Bakalım tekrar. It hem o anlamı taşıyor personal pronouns olarak hem de object pronouns olarak da onu, onu anlamında kullanılır. Ayrıca her hem e, onun, kadın için kullanılan onun anlamında hem de onu, onu anlamında kullanılıyor. Şimdi gençler bunlar özellikle benim e, çerçeve için aldığım kelimeler birbiriyle çok sık karıştırılıyor. Çünkü zaten aynı kelime ama anlam olarak, gramer olarak kullanım yerleri farklı. Şimdi birlikte örneklerle bunları inceleyelim.
Bakalım examples, yani örnekler olarak ben burada size yazdım. İlk cümleyi inceleyelim beraber sizinle. I am hungry. Can you make me a sandwich demişiz. Şimdi arkadaşlar burada I am hungry yazmışım ya ben. Buradaki I özne olarak kullanılmış. Cümlenin öğeleri konusunda gençler burada I özne. İkinci cümleye bakalım. Can you make me a sandwich derken de gençler buradaki me de object pronoun. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar bu e, örnek cümlelerde, yani genel olarak İngilizce'de hepsinde arkadaşlar bu object pronouns'lar mutlaka ve mutlaka fiillerden sonra kullanılır. Gördüğünüz gibi benim bu cümlemin fiili make, yani yapmak anlamında kullanılan make kelimesi ve make'ten sonra ben yazdım me'yi. Devam edelim. You are my friend, I love you. Bakalım, sen benim arkadaşımsın, seni seviyorum dedim bu cümlemde de arkadaşlar. Buradaki you, sen, burada da seni anlamı taşıyor. İlk cümlede arkadaşlar you burada özne konumunda, burada da nesne konumunda gençler. Tamam. Devam edelim. He is Ahmet dedik mesela, bakın şimdi. He burada özne olarak kullanılmış. I know him. Eğer ben onu tanıyorum dersem onu dediğim bu kelime him olması gerekir arkadaşlar. Eğer tabii ki Ahmet için konuşuyorsam burada da him nesne anlamı taşır bize. Devam edelim. She is Ayşe demişiz burada. She burada benim öznem. Devam edelim. I know her mesela. Ayşe yerine ve she yerine her kullandım. Bir sonraki örnek cümlemize bakacak olursak arkadaşlar, it's a vegetable şimdi. E, o bir sebzedir. You can eat it dedik. Yani onu yiyebilirsin demiş olduk. Burada da arkadaşlar it object pronoun olarak, yani nesne olarak kullanılmış arkadaşlar. Burada dikkat etmem gereken şey dediğim gibi size fiilden sonra kullanılması. Bakalım, we are cleaning the house. Biz evi temizliyoruz. Evi temizliyoruz. Can you help us? Bize yardım eder misin demiş olduk. Gördüğünüz gibi yine help'ten sonra kullanıldı ve bu cümlenin nesnesi us arkadaşlar. Nesne görevi de kullanıldı buradaki us. Tamam. Devam edelim. You are my friends. I love you. Şimdi arkadaşlar burada bir üstteki örnekte de olduğu gibi zaten. Ee, ama buradaki you'nun kullanım amacı farklı. Burada çoğul olarak kullandım you'yu. Siz benim arkadaşımsınız, arkadaşlarımsınız. Ben sizleri, sizi seviyorum demiş oldum burada da. Bakalım. They are in the garden. I can see them. Şimdi arkadaşlar buradaki they bildiğiniz gibi özne kullanımında.
Buradaki ise them dedim zaten buraya arkadaşlar. Buradaki them de object pronouns ve gördüğünüz gibi yine fiilden sonra yazdım. Gençler, şimdi bu object pronoun'un farklı kullanım yerleri de var. Aynı zamanda ben bu object pronoun'u özne görevi olarak da kullanabilirim. Bakalım örneğimize. Who is it? Yani kim o demek Türkçesi. Cevabı da it's me. O benim. Buradaki it de, yani it burada aslında özne konumunda ama buradaki arkadaşlar me object pronouns. Ama ben bu ikisini de hem it'i hem beni, yani it is benim, it is me diyor ya. Buradaki me'yi arkadaşlar ve it'i de aynı şekilde object pronouns olarak düşünebilirim. Devam edelim. I like Burak and Aslı yerine I like them yazabilirim. Çünkü them zaten Burak ve Aslı'yı bana söylemiş olur. Devam edelim. Who wants an apple? Gördüğünüz gibi arkadaşlar me'yi ben burada hem yani bana anlamı anlamında kullanılan me'yi cümlemin en başına yazmışım ve please deyip cümleyi bitirmişim. Yani buradaki me özne görevinde arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki cümlemize bakalım. Comparative konusunu aslında işlemiştim ben. Hatırlayanlar vardır aranızda arkadaşlar. Neydi? Karşılaştırma. Bakalım. You are taller than me. Sen benden daha uzunsun demiş oldum burada. Gençler, gördüğünüz gibi than'den sonra, yani comparative ifademden sonra taller than ne kullandım gençler? Object pronoun kullandım.